Gençler merhabalar. Güncel çevre sorunlarının son videosundayız. Neden bahsedeceğiz burada? Ne hakkında konuşacağız? Ayak izlerinden konuşacağız. Su ayak izi, karbon ayak izi ve ekolojik ayak izinden konuşacağız. Bunlardan soru geliyor arkadaşlar. Özellikle karbon ayak izi ve su ayak izini de günlük hayatta çok kullanmaya başladık. Muhtemelen az da olsa bilgimiz var. Güncel bir mesele zaten. Aklınızda kalacağını düşünüyorum. Güncel bir mesele olduğu için de sorularda karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. ÖSYM'de sorabilir. Hadi bakalım, önce karbon ayak iziyle başlayalım. Karbon ayak izi nedir arkadaşlar? Şimdi kişiler ya da kurumlar yaptığı faaliyetler sonucunda atmosfere bir gaz salıyorlar. Hangi gazı? Karbondioksit gazını. İşte bu karbondioksit gazının arkadaşlar miktarı bizim karbon ayak izimizi oluşturuyor. Karbon ayak izi yıllık olarak hesaplanıyor. Bunun bir hesaplanma yöntemi var arkadaşlar ve kilogram konuşamadım. Kilogram ve ton cinsinden hesaplanıyor diyeceğiz. Şimdi karbon ayak izi dediğimiz ayak izinde nasıl hesaplanıyor? Yani ben her nefes verdiğimde bu mu hesaplanıyor? Aslında bu değil arkadaşlar. Şundan bahsediyoruz burada. Sizin günlük hayatta işte kullandığınız araçlar, taşıtlar. Bunları kullanırken arkadaşlar atmosfere saldığınız karbondioksit miktarı hesaplanabiliyor. Ya da işte evde kullandığınız elektrikli aletler. Sonuçta elektrik faturasında kaç kilowattlık işte enerji harcadığınız yazıyor. Bu arkadaşlar yine dikkate alınarak sizin aslında evde ne kadar elektrik tükettiğiniz ve bu elektrik tüketimi sırasında da atmosfere ne kadar karbondioksit salındığı da hesaplanabiliyor. Hatta bu karbondioksit salınımı şöyle de arkadaşlar. Şimdi siz bir ürün alacaksınız. Gittiniz tişört alacaksınız diyelim ki. Şimdi bu tişörtün üretim süreci var. Üretildikten sonra bunlar kargolanıyor. İşte mağazalara gidiyor. Ne yapıyor? Kara ya da deniz yoluyla gönderiliyor. Dolayısıyla burada bir taşıt kullanılıyor. Bu egzozundan çıkan karbondioksit miktarı da o tişörtün karbon ayak izleri arasında olacak. Başka o tişört arkadaşlar mağazaya geldi. Mağazada pazarlanacak, raflara konuldu. O mağazanın işletmesi sırasında elektrik harcanıyor vesaire var. Orada da bir karbondioksit salınımı var. Sen gidiyorsun o tişörtü alıyorsun. Aldın geldin giyiyorsun. O tişörtü yıkıyorsun. Yıkama sürecinde de yine orada bir elektrikli araç kullanıyorsun, alet kullanıyorsun, çamaşır makinesi. Dolayısıyla arkadaşlar burada da bir karbondioksit salınımı var. Geçtim kurutmaya attım. Kurutma makinesinde de var. Dolayısıyla aslında yaptığınız her faaliyette kullandığınız her elektronik araçta aslında bunların üretimi, size ulaşımı, tüketim süreçleri, hatta geri dönüşümleri süreçlerinin hepsinde atmosfere karbondioksit gazı salınıyor arkadaşlar.
Yani çok fazla ayrıntılı bir işlem, farkındayım. İşte bunların arkadaşlar kabaca hesaplanmasıyla bizim yıllık karbon ayak izimiz ortaya konuluyor. Genellikle biz bunu kişiler üzerinden değil de arkadaşlar devletler üzerinden hesaplayabiliyoruz. Hatta şöyle bir durum var. Şimdi bu ciddi bir karbondioksit salınımı olduğu için atmosfere bu karbondioksit salınımı da görmüştük geçmiş videolarımızda işte sera etkilerine, asit yağmurlarına, hatta işte küresel ısınmaya sebep veriyor. Sebebiyet verebiliyor. Biz bunlarla mücadele ediyorduk. Küresel ısınmanın gidişatını durdurabilmek için bazı anlaşmalar yapılıyor devletler arasında. Bunlardan bir tanesi de karbon ayak izi ile ilgili arkadaşlar. Her ülkenin nüfus yapısına, üretim aşamalarına vesaire bunlar dikkate alınarak arkadaşlar her ülkenin bir karbon ayak izi hesaplanıyor. Şu an tamamen sallıyorum. Atıyorum Amerika'ya diyorlar ki işte siz yıllık işte 100 bin ton karbon ayak izi oluşturabilirsiniz. Bunun fazlasını oluşturamazsınız. Çünkü dünyaya çok fazla zarar veriyorsunuz. Dolayısıyla dünyaya verilen zarar bütün ülkeleri etkileyecektir gibi gibi. Bundan kaynaklı arkadaşlar birçok ülkeye bu şekilde karbona yapılan anlaşmalarla tabii ki karbon salınım kotası konulmuştur. Bu da karbon ayak izimizi azaltmaya yönelik bir çalışmadır diyeceğiz. Tabii bunların şeyi de var, açıkları var. Atıyorum Afrika kendi karbon ayak izine ulaşamadığı için onu satabiliyor arkadaşlar başka bir ülkeye, o ya da başka bir ülke oraya gidip fabrikasını kurup onun karbon ayak izinden yararlanabiliyor gibi gibi. Yani bir küçük açıklar da vardır diyelim. Aklınızda kalsın diye aslında örnekledim. Evet, şimdi karbon salınımı, otomobil kullanımı, ürünlerin üretim ve tüketim süreçleri, ısınmada kullanılan enerji, elektronik cihazların işte kullanımı, beyaz eşyaların kullanımı, bunların üretim süreçleri, taşınma süreçleri ve geri dönüşüm süreçleri. Bunların hepsine bağlı olarak oluşuyormuş arkadaşlar. Bu bizim karbon ayak izimizi oluşturuyormuş. Evet, bakın şimdi. Ne kadar karbondioksit meydana getirir diyor arkadaşlar. Bakın 1 kilogramlık somun ekmekte de oluşum sırasında da karbon dioksit çıkışı var. Ne bileyim 1 kilogram arkadaşlar dondurulmuş karides var bakın burada. Burada da arkadaşlar yine karbondioksit çıkışı var. İşte hava yoluyla nakliye edilmiş bir portakalın arkadaşlar karbondioksit salınımı buralarda hesaplanmıştır diyeceğiz. Aslında düşünebileceğiniz her şey, besinlerden tutun kullandığınız eşyalara kadar her şeyin üretim, tüketim ve geri dönüşüm süreçlerinde ne yapıyormuşuz? Karbondioksit salınımı yapıyormuşuz.
Karbon ayak izimiz peki bu kadar fazla kullandığımız ve tükettiğimiz maddeyle oluşuyorsa karbon ayak izi miktarımızı nasıl azaltabiliriz arkadaşlar? Buna kafa yoralım. Hadi bakalım neler yapabiliyormuşuz. Bir tanesi enerji tasarruflu ev gereçleri kullanılmalı demişiz. Nedir bu? Şimdi mesela gidersiniz bir beyaz eşya alacağınız zaman yazar orada A++ örneğin. Nedir o arkadaşlar? Enerji tasarrufunun çok yüksek olduğunu ifade eden bir ne diyeyim semboldür diyelim arkadaşlar, ifadedir diyelim. O yüzden biz bir mal alırken mutlaka arkadaşlar onun enerji tasarrufuna dikkate alalım. Yani hem sizin cebinize, yani maddi olarak sizi bu tasarrufa sürükleyecektir. Hem de arkadaşlar karbon ayak izimizin de miktarını düşürecektir diyeceğiz. Su ve benzeri doğal kaynakların yeterli düzeyde kullanılması, yani çok fazla kullanmamak gerekiyor bunları. Yine tasarrufa geliyoruz. Isınma için fosil yakıtlar yerine karbon salınımı düşük enerji kaynakları kullanılmalıdır. Biyoyakıtlar gibi demiştik. Ya da işte enerji üretimi için arkadaşlar fosil yakıtlar yerine farklı güneş enerjisiydi, rüzgar enerjisiydi gibi enerjileri kullanmakta fayda var. Isınmak için minimum düzeyde ısı enerjisi kullanılmalı. Yani böyle şimdi kış oluyor, açıyoruz doğalgazları son. Evde işte atıyorum kısa kolluyla geziyorsun. Gerek yok. Yani bir hırka giyelim, enerji biraz daha düşürelim. Bunun için de hatta şeyler var arkadaşlar. Kombileri belirli ısı tutmak için işte dereceler ayarlanabilir dereceler var. Bunları kullanırsak da otomatik olarak da zaten evin ısısını ayarlayabiliyorlar. Belirli bir derecede tutabiliyorlar. Özel araç yerine toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi de karbon salınımını azaltan, en önemli aslında azaltan yöntemlerden biridir. Nüfus artışından kaynaklı çok fazla araç var arkadaşlar. Özellikle metropollerde trafikte hem trafiğe sebep oluyor hem de yani iki adımlık yere bile artık araçlarla gidiyor insanlar. Otopark problemi de çıkıyor falan filan ama doğal dengeyi bozuyor yani bu kadar karbon salınımı. O yüzden genellikle toplu taşıma araçlarını tercih etmekte fayda var. Isı yalıtımı önlemleri alınmalı. Ne kadar ısı yalıtımlı bir yerde kalırsak arkadaşlar, evimizde ısı yalıtımını sağlarsak o kadar da az enerji harcarsınız. Bu da yine karbon ayak izini düşürecek olan faktörlerdendir. Kullanılmayan elektrikli gereçlerin kapalı tutulması da yine arkadaşlar karbon ayak izimizi düşürür. Mutlaka fişten çıkartın arkadaşlar kullanmadığınız ev gereçlerini. Mevsimine uygun meyve ve sebze kullanımı da yine karbon ayak izimizi düşürür. Ne alaka diyeceksiniz belki ama mevsimi olmayan meyve ve sebzeler seralarda yetiştirilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada seralarda o sıcaklığı tutmak için işte aydınlanma sürelerini ayarlamak için bol bol enerji, elektrik enerjisi vesaire enerjisi kullanabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar daha fazla enerji tüketildiği için karbon salınımı da daha fazla oluyordur. O zaman biz mevsimine uygun beslenirsek, mevsiminde meyve sebzeye ulaşırsak hem o seradan kaynaklı enerji tüketimini de azaltmış oluruz diyebiliriz. Başka ihtiyaç dışında tüketimin azaltılması da sağlanmalı. Hani tişört örneğini verdik ya. Benim evimde 20 tane tişört değil de 5 tane tişört olsa yeterli olacak aslında. O tüketim çılgınlığından vazgeçmek gerekiyor. İhtiyaca göre satın almak gerekiyor diyebiliriz. Evet, bir tane notumuz var burada. Birinci karbon ayak izinin yanı sıra ikinci karbon ayak izi de vardır diyor. Burada ikinci karbon ayak izi diye bahsettiğimiz şey ne? Dolaylı yönden karbon ayak izi oluşturmak aslında. Hani diyoruz ya mesela mevsimine göre meyve sebze kullanımı. Şimdi orada siz karbon ayak izini direkt siz oluşturmuyorsunuz arkadaşlar. Seracılık oluşturuyor ya orada karbon ayak izini. Ama siz ne kadar mevsim dışında sebze meyve tüketirseniz o üretimde, sera üretimde artacağı için dolaylı olarak ayak izini oluşturmuş oluyorsunuz. İşte dolaylı yöntemle oluşturulan karbon ayak izlerine biz ikinci karbon ayak izi ismini veriyoruz arkadaşlar. Evet, karbon ayak izimizi tamamlamış olduk. Ayak izi kısımları önemli. Karbon ayak izi, su ayak izi dediğim gibi bunlar çıkar arkadaşlar karşınıza. ÖSYM de sorabilir. Onun için bunları iyi bilin. Geldim su ayak izine. Su ayak izi nedir? Bir malın veya hizmetin üretimi, tüketimi ve geri dönüşümü için ihtiyaç duyulan su miktarının ölçülmesine biz su ayak izi ismini veriyormuşuz arkadaşlar. Aslında farkında değiliz ama her şeyin üretiminde suyu kullanıyoruz. Yani bu sadece tarımsal üretimden bahsetmiyoruz. Giydiğiniz bir kıyafet ya da işte bir elektronik alet, bunların üretimlerinin hepsinin sırasında su kullanılıyor arkadaşlar. Hani yapısına katılması değil önemli olan. Sıcak su kullanılabilir, buhar kullanılabilir. Yani o fabrikalarda mutlaka su tüketimi vardır arkadaşlar. Dolayısıyla kullandığınız ürünlerin üretilme sürecinde su ayak izi oluşabiliyor. Yine bunların bize ulaştırılma sürecinde su ayak izi oluşturuluyor arkadaşlar. Bunların tüketimi sırasında su ayak izi oluşuyor. Tekrar bunların aslında karbon ayak izinde olduğu gibi bu atıklarının yok edilmesinde de ya da geri dönüşümleri sırasında da mutlaka su ayak izi oluşturuluyor diyeceğiz. Yani bireyin aslında bireysel olarak tükettiği sudan çok yine iş neye geçiyor? Endüstriyel üretime geçiyor. Endüstriyel üretim tüketim ilişkisine baktığımızda arkadaşlar su ayak izinin büyük bir kısmını bunlar oluşturuyor diyeceğiz.
Yeme, içme, temizlik, duş gibi faaliyetler de su ayak izinin içerisinde ama bunlar çok küçük miktarlar. Yani milyonda bir etkileyecektir su ayak izine. Ha şunu söylemiyoruz ama evinizde açın çeşmeyi de bırakın işte saatlerce duş alın değil. Küçük küçük evet biz de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ama en fazla burada su ayak izinin sorumluları kimlermiş arkadaşlar? Sanayi üretimleriymiş. Onlarda su ayak izinin azaltırsak eğer zaten biz de bireysel olarak üstümüze düşeni de yaptığımız takdirde su ayak izi ne yapacaktır dünya üzerinde? Düşecektir diyeceğiz. Su kıtlığı da aslında su kıtlığı ile karşı karşıyayız ya, o sorunu da ortadan kaldırmış olacağız. Evet, bunları söyledim zaten, geçiyorum. Su ayak izi miktarını azaltmak için hangi önlemleri almamız lazım? Kullandığımız ürünleri enerji tasarrufu seçmekte fayda var arkadaşlar. Atıklarımızın geri dönüşümünü sağlamak yine, tekrar tekrar kullanılabilir hale getirmek de yine su ayak izini azaltan yöntemlerdir. Mesela pet şişeleri kullanıyoruz arkadaşlar. Suyumuzu içiyoruz. O pet şişeleri geri dönüşüm kutularına atalım ki tekrar o pet şişelerin üretiminde su harcanmasın. Sadece onu eritip tekrar ne yapalım? Kullanılabilir hale getirelim. Yani sudan tasarruf edeceğiz orada. Yine tarımsal üretimde daha az su kullanılması da arkadaşlar su ayak izini küçültür. Damlama yöntemleri falan var mesela tarımda. Bunlar kullanılabilir. Bol bol fazladan su vermek yerine ihtiyaç kadar su verilebilir. Hatta topraksız tarım dediğimiz hidroponik tarımda damlama yöntemiyle ya da akan suyun tekrar tekrar dönüşümü yöntemiyle arkadaşlar üretim sağlanabiliyor. Bu da yine az su kullanımını sağlayacaktır diyebiliriz. O yöntemlerden biri de diyebiliriz. Başka, endüstriyel üretimde suyun geri dönüşüm süreçlerini kullanarak tasarruf sağlanabilmesi. Dediğim gibi sanayide su kullanılıyor. O kirletilen suyun tekrar arıtılarak tekrar tekrar aynı suyun kullanılması da arkadaşlar su ayak izinin azaltılmasında bir yöntem olarak kullanılabilir. Başka, ev içi su kullanımı azaltmak gerekiyor. Evet. Bununla ilgili çok kampanyalar var ve farkındalıklar oluşmaya başladı arkadaşlar. İşte bulaşıklarımızı sudan geçirmeden direkt olarak bulaşık makinesine atmak su tüketimini azaltır. Hatta böyle şeyler var. Atık suları biriktiriyorlar, işte şeyde kullanılıyor, sifonlarda kullanabiliyorlar vesaire vesaire. Yani bu yöntemler kullanılarak arkadaşlar ev içi su kullanımını da azaltabiliyorlar. Atık yağların toplanması. Ya şimdi bu yağların mesela lavabolardan döküyoruz evde. Bunlar kanalizasyon atıklarına karışıyor. Kanalizasyon atıklarını biz normalde arıtabiliyoruz. Tekrar kullanılabiliyor ya arkadaşlar bu sular. Yağları eğer suya karıştırırsanız onların ayrıştırılması çok zor oluyor. İçerisindeki kimyasal kanserojen maddeler suda kalıyor.
Dolayısıyla bu da su israfına sebep olacak. Dönüşümü engellemiş oluyoruz çünkü. O yüzden atık yağların ayrıca toplanması gerekiyor. Daha sonra zaten belediyeler bunların ayrıca toplanmasını sağlayabiliyorlar arkadaşlar. Başka ekolojik deterjanların kullanımını, temiz içerikli diye bahsettiğimiz deterjanlar var arkadaşlar. Tamamen bitkisel formüllerle yapılıyor. İçerisinde kimyasal yok. Bunlar yaygınlaştırılırsa eğer o evde kullandığımız kimyasal deterjanların suya karışmasını engelleriz. Yine geri dönüşümü hızlandırırız. Su döngüsünü hızlandırabiliriz. Plastik, tek kullanımlık ambalaj gibi maddelerin ya da ürünlerin tüketiminin azaltılması da arkadaşlar yine alınacak önlemlerdendir. Çünkü bunların tek kullanımlık ambalajları adı üzerinde tek kullanımlık, sürekli almak zorundasınız ve bunların da sürekli üretilmesi anlamına geliyor. Bu onun yerine uzun süre kullanabileceğimiz araç gereçleri tercih etmekte fayda vardır. Plastiğin de geri dönüşümü zor olduğu için arkadaşlar onu da çok tercih etmemek gerekiyor. Başka kullanılmayan, son kullanma tarihi geçmiş ilaçların toplama merkezleri iletilmesinin sağlanması da yine arkadaşlar su kirliliğini azaltacak yöntemlerdir. Özellikle bunların yeraltı sularına karışması, o ilaçlardaki bileşenlerin karışması canlılarda ciddi tehlikelere sebep olabilir. Toprağa karışması da yine aynı şekilde. Onun için tarihi geçmişse, işiniz bittiyse o ilaçla mutlaka toplama merkezlerine onları götürmenizde fayda var. Başka, suların kapalı ambalajlarla kalmasının engellenmesi de yine arkadaşlar atık pillerin toplama merkezlerine verilmesi de su kirliliğini engelleyen faktörlerden olacaktır diyeceğiz. Sular kapalı ambalajlarda kalırsa madde döngüleri yavaşlar. Yani su kirlenmiyor evet ama suya ulaşılabilirlik azalıyor arkadaşlar. Yine atık pillerin toplama merkezlerine verilmesi niye önemli? Pillerin içerisindeki kimyasalların toprağa, o da yeraltı sularına geçişini engelliyoruz. Bu yüzden atık pillerin geri dönüşümünü hızlandırmak, geri dönüşümünü sağlayabilmek için toplama merkezlerine vermekte yarar vardır diyeceğiz. Evet, burada bir tane dikkatim var arkadaşlar. Su ayak izi dediğimiz ayak izi aslında 3 kısımdan meydana geliyor. Bir tanesi mavi su ayak izi, bir tanesi yeşil su ayak izi, bir tanesi gri su ayak izi. Bunun üzerinden konuşacağız ama önce bir neler olduğunu konuşalım. Şimdi bu 3 tip ayak izi neyi ifade ediyor? Bu 3 bileşen neyi ifade ediyor? Su ayak izinde su kullanımını ve kalitesini temsil ediyor bunlar arkadaşlar. Mesela yeşil su ayak izi dediğimiz ayak izi. Bir malın üretiminde kullanılan toplam yağmur suyunu ifade ediyor. Diyelim ki ben bir kalem üreteceğim. Bu kalemin üretilmesi sırasında ne kadar yağmur suyu kullandım arkadaşlar? İşte bunun ayak izi yeşil su ayak izi olarak adlandırılıyor.
Mavi su ayak izim var. Bir malın üretimi için arkadaşlar ihtiyaç duyulan yüzey ve yeraltı tatlı sularının tamamı toplam hacmidir diyor. Yani yine kalemden gidelim. Ben bu kalemi üreteceğim. Bunun için ben yüzeysel, gölde, akarsuydu ya da işte yeraltı sularıydı. Bunlardan ne kadar kullandım? Bunun hacmini biz mavi su ayak izi diyoruz arkadaşlar. Bir de benim gri su ayak izim var. Gri de su kirlilik miktarının azaltılması için kullanılan tatlı su miktarıdır. Yani benim kirlenen suyumun temizlenmesi için kullandığım sudur. Geri dönüşümde kullandığım suya da gri su ayak izi ismini veriyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki dikkate geri dönelim. Burada zaten tek tek yazdık. Yeşil su yağmur suyunu ifade ediyor arkadaşlar. Bakın burası toprak alanı. Yağışlar, bitki örtümüz verilmiş, toprağımız verilmiş, yeraltı sularımız var arkadaşlar. Bakın yağışlarla su toprağa düşebiliyor. Yine aynı şekilde buharlaşabiliyor. İşte kullanılan bu yağmur suyuna biz yeşil su ayak izi diyoruz. Yeşil su yazmış ama yeşil su ayak izi. Devam. Mavi su ayak izine baktığımızda ise arkadaşlar bu da bir malın üretilmesi. Bitki üreteceğim ben. Bitkinin üretimi tarımı sırasında yüzeydeki gölde, akarsuydu ya da yer altındaki suların ne kadarını kullandım? Bunun toplam hacmi arkadaşlar mavi su ayak izi olarak adlandırılıyor demiştik. Gri su ayak izine baktığımızda ise kirlenmiş olan, sızan atıkların temizlenmesi için kullandığım su ayak izimde gri su ayak izi olarak adlandırılıyor diyelim. Evet, bakın burada bir hayvanı göstermiş. Bu hayvanın yapısında en fazla kullanılan şey yeşil su ayak izi. Bakın mavi görüyor musunuz? Çok az. Mavi su yüzey ve yeraltı sularının ne kadarını barındırıyormuş bu hayvan. Onun dışında arkadaşlar bu hayvanı yetiştirirken geri dönüşüm gri su diye bahsettiğimiz gri su ayak izini de çok küçük miktarda kullanmışız. Yani bir hayvancılık yapıyorsanız bir inek üretiminde %94'lük alan su ayak izi kimdenmiş? Yeşil sudanmış. %4'lük kısım mavi su ayak izi, %2'lik kısımda arkadaşlar gri su ayak izi olarak adlandırılıyormuş. Bir tişört üretiyorsanız da bunu %54'ünü yağmur suyundan yani yeşil su ayak izini oluşturuyorsunuz. %33'ünü arkadaşlar mavi su ayak izini oluşturuyor. Yani yüzey ve yeraltı tatlı sularının ne kadarını kullandığımı gösteriyor. %13 ise arkadaşlar geri dönüşüm sularının kullanıldığını gösteriyor bana diyeceğiz. Evet, şimdi geldim ekolojik ayak izine. Çok konuştum.
<clears throat> Bu konu birazcık fazla konuşma <laughs> içeriyor arkadaşlar. Yoruldum. Hadi bakalım. Ekolojik ayak izine geldik. Ekolojik ayak izine şu arkadaşlar, kullanılan kaynakların üretilmesi ve oluşturulan atıkların yok edilmesi için gerekli olan alan benim için ekolojik ayak izi olarak adlandırılıyor. Yani bir alandan bahsediyoruz. Tekrar söylüyorum. Kullandığımız kaynakların üretilmesi, bunların oluşturulduğu atıkların yok edilmesi, geri dönüşümü sırasında gerekli olan alan bizim neyimizmiş arkadaşlar? Ekolojik ayak izimiz olarak adlandırılıyormuş diyeceğiz. Evet, bununla tanımını bildiğimiz takdirde ayak izleriyle gelen soruları asla kaçırmayız arkadaşlar. Şimdi bu arada gri, yeşil, mavi su ayak izlerini ayrıntılı verdim ben. MEBİ kitaplarına çok ayrıntılı değil. Soru gelir mi derseniz o kadar ayrıntılı soru geleceğini düşünmüyorum. Gelirse de onların zaten açıklamalarını verir paragrafta üst bilgi olarak ÖSYM onun üzerinden size yorum sorabilir. Ama direkt gri su ayak izi neyi ifade ediyor, yeşil su ayak izi neyi ifade ediyor gibi en direkt sorular gelmeyecektir arkadaşlar. Yani ezberlemene gerek yok o kısmı. Ama ekolojik ayak izinin, su ayak izinin, karbon ayak izinin nelere bağlı oluştuğunu bilmeniz gerekiyor. Neleri bu ayak izlerini arttırdığını ya da bu ayak izlerini azaltmak için hangi önlemlerin alındığını bilelim. Zaten güncel şeyler aklınızda kalacaktır arkadaşlar. Evet, güncel çevre sorunlarını bu video ile tamamlamış olduk. Görüşmek üzere.